Serinin son filmi Rise of the Beasts yani Türkçe adıyla Canavarların Yükselişi vizyona girdi. Hemen izledim ve inceleme videosu hazırladım. Hemen incelemeye geçelim, iyi seyirler. En son canlı aksiyon Transformers filmi Bumblebee, beklenenden daha iyi bir spin-off yapımı olmuştu. Bu iyi bir yeniden canlandırmaydı, özellikle de Michael Bay'in berbat Transformers filmiyle serinin içine etmesinden sonra, Son Şövalye isimli yapım 2017'de batırdıktan sonra. Bumblebee'nin Aralık 2018'de ilk gösterimini yapmasının üzerinden 4 yıldan fazla zaman geçti. İlk filmi yöneterek harika bir iş çıkaran Travis Knight ne yazık ki devam filmi için geri dönmeyi reddetti. Aynı şey, Bumblebee'ye tipik bir Transformers filmi için çok ihtiyaç duyulan atan bir kalp görevi gören Hailee Steinfeld için de geçerli. Görünürde yok ve açıkçası Transformers evreninde fena halde özlenmiş durumda. Devam filminde onun yerini alan Noah Diaz ve Elena Wallis, kendilerini Autobotlar ve Terrorconlar arasındaki savaşın ortasında buluyor. İkincisi, gezegenleri yiyen dev başka bir gezegen benzeri robot olan Unicorn tarafından gönderilen robotik antagonistleri görüyoruz. Scourge liderliğindeki Terrorconlar, uzun süredir uykuda olan Unicorn'un dünya gezegenine girmesi için bir portal açacak olan çok önemli bir antik anahtarı almakla görevlendirilir. Artık dünyayı tamamen yok olmaktan kurtarmak Optimus Prime ve hayatta kalan Autobotlarına kalmıştır. Autobotların anahtarı almak için Noah ve Elena'nın yardımlarına ihtiyacı vardır. Hepsi bu kadar da değil, çünkü Maximals adı verilen Autobotların torunlarıyla da yolları kesişiyor. Hayranlar elbette onları 90'lardaki Beast Wars Transformers animasyon dizisinden hemen tanıyacaklardır. Bu karakterlerin tanıtılmasıyla Transformers evreninin genişlemesi amaçlanıyor ama ses sanatçıları Ron Perlman ve Michelle Yeoh'un Optimus Primal ve Airazor rollerinde olağanüstü ses performansları sergilemelerine rağmen, bu Beast Wars karakterleri göstermelik eklemelerden öteye maalesef geçemiyor. Şaşırtıcı bir şekilde 5 senaristin imzasını taşıyan hikaye, ilk Transformers filmleriyle denenmiş ve doğru olan formüle sadık kalıyor. Her zamanki galaksiler arası düzeyde dünyayı kurtarma hikayesi, 2007'deki ilk filmde görülen tanıdık bir MacGuffin arayışı ile tamamlanıyor. Bana ilk Transformers'taki Shia LaBeouf ve Megan Fox'u hatırlatan insan karakterlerden bahsetmiyorum bile. Oyuncu Anthony Ramos eskiden orduya katılmış bir teknoloji dehası olan Noah Ramos rolünde öne çıkıyor. Filmin başlarında çelimsiz küçük kardeşiyle olan alt hikayesi, aralarındaki sağlam kardeşlik dinamiğiyle beni şaşırttı. Ramos'un daha sonra Pete Davidson'ın canlandırdığı, kendisini farklı araçlara, yani Porsche 911'e dönüştürebilen bir otobot olan Mirage ile kurduğu dostluk da cabası. Aralarındaki etkileşim, 2018 yapımı ön filmdeki Bumblebee ve Charlie'nin anısını çağrıştırıyor. Peter Cullen'ın ikonik Optimus Prime'ı da dahil olmak üzere ses performansları harikaydı. Ama Davidson'ın Mirage rolündeki mizahından bu kadar keyif alacağımı tahmin etmemiştim. Kaba ve çocuksu olmadan komik ve karakteri seslendirirken çok eğlendiğine şüphe yok. Travis Knight'tan projeyi devralan Creed 2 filminde şöhreti yakalayan yönetmen Steven Caple Jr. 127 dakikalık film süresi boyunca tempoyu oldukça yüksek tutuyor. Yönetmenliği yer yer inişli çıkışlı olsa da, böylesine büyük bütçeli bir Hollywood filminin üstesinden gelmeyi başarıyor. Bilgisayar efektleri ağırlıklı olan aksiyon filminde, IMAX'te izlediğimde bazı efektlerin bulanık olmasıyla tutarsızlık göründü ve normal ekranda veya diğer formatlarda nasıl görüneceğinden emin değilim. Belki de Autobotlar ve Terrorconlar arasındaki dövüş koreografisini takdir etmenin zor olduğu çok hızlı kaydırılan kamera çalışmasıyla ilgilidir.
Bununla birlikte, doruk noktasındaki üçüncü perde, destansı bir savaşın uzatılmış, her şeyi kırıp döken anıyla kendini kurtarıyor. Şahsen ben Bumblebee hikaye anlatımı ve hatta görsel şov açısından daha çok beğenmiştim. Transformers, Canavarların Yükselişi daha düşük bir devam filmi gibi hissettirse de, bir çerezlik yaz gişe filmi için oldukça eğlenceli diyebilirim. Tüm bunların sonucu olarak filme puanım 10 üzerinden 5. Bir sonraki inceleme videosunda görüşünceye kadar sağlıcakla kal, abone olmayı da ihmal etme.